kırk beş yirmi beş Merkez yok. Merkez Ebrar binası. Bina çöktü. Merkez ailede enkaz altında. Buraya da bir ekip gönderirseniz. Efendim çıkardık yaralayı. yetmiş dört yüz on iki konuşuyor merkez. Haliç'i, dükkanlar, toptancılar, patlamalar oluyor. Hepsi yanıyor merkez.
Sevgili izleyenler, Aksu T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. altı Şubat programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta altı Şubat programımızı Önsen Mahallesi'nde gerçekleştiriyoruz. Yaşanılan büyük felakette evladını ve gelinini kaybeden Ahmet abimiz ve Elif ablamızın misafiriyiz. Yaşadıkları o zorlu süreci bizzat kendilerinden dinleyeceğiz. altı Şubat programımız başlıyor.
İsmim Ahmet Sayar. Önsen Mahallesi'nde oturuyorum. altı Şubat depreminde biz Ümre'deydik. Olayı orada duyduk, deprem şeyini. Ondan sonra işte dört gün sonra acı haberi geldi. Ondan sonra biz orada iki defa hazırlandık. Gitmek için, Türkiye'ye gelmek için gelemedik. Havaalanları kapalı diye şey yapamadı. Ondan sonra iki hafta sonra geldik.
Güzel Ali, güzel Ali, nasıl edeyim seni kuzum? Kün dağlarım ben, kün dağlarım ben, aman ne çıkmadı mübarek. Ümre diyedik. Herkese baktık, güzeldi. Kendi, ana sen de gel oğlum dedim. Gelirim ana dedi. Kurban oldum işte, sabahlan deprem oldu. Ben de yatakta yerin dibine gittim, çıkamadım düşümde. Yavrum koydu gitti, bulamadık. Böyle yer tarlanıydı, yerin dibine gittim, çağırmadım. Bismillah, bismillah dedim, ana gittik biz dedim. Ondan gel anam diyor, kızım diyor, daha sağlamak dedi anacığım. İşte öyle oldu yavrucağızım. Ben almadım ki, ben düşeyde gördüm, içim sızıladı. Böyle içim yandı yani, böyle bir haber verdiği gibi oldu. İki rekat namaz kıldık işte de, şey, Ümre'de. Ana Ali gitti ha dedim, İçime bir sızı geldi, böyle yandı içerilerim. Öyle işte. Oradan geldi, arabada duyduk, geri Ümre'ye vardık, oradan geri eve geldik. Duramadık oralarda yani. Bir günümüz bir ay geçti. Hep sitelerinde kalıyordu yavrularım. Bir haber aldık oradan. Bir kaçtı benim kız, bir duydu gitti aşağı, ben duyamadım. Ben de yüreğim sızladı böyle, içim böyle nasıl yandı. Ben de malim gitti ana dedim.
Deprem öncesi biz burada hepsi bizi yolladılar. Deprem öncesi pazar günü mesela hanımım telefonla konuşmuş, ben görüşemedim. Pazartesi sabahı da deprem olduğunu duyduk. Ondan sonra dört gün sonra bize acı bir haber geldi oraya telefonda. Biz deprem olduğunda mesela şöyle istedik, acaba sağlar mı, ölüler mi? Sonra dört gün sonra vefat ettiğini duyduk.
Yolladı beni yavrum, geri karşılamadı. Bir, bir oğlum var, onu kucakladım. Yavrum hani kardeşin kaybettin. Nasıl bulduk Ali dedim. Yok gitti Ali. Bulamadık. Ama o evladım çok iyiydi, merhametliydi. Namaz abdestliydi, ne bileyim çok yok. Doyamadım ben. Doyamadım. Çok Allah razı olsun. Oğlum çok iyiydi. Oğlum ben gideyim dedim. Üzülme ana kızı, şehit olduk inşallah dedi. Biz öyle dedi, konuştuk biz öyle. Gerçek öyle oldu işte. Bir hafta sonra şehit oldular. Baba unutulur mu onun geldi mi mallara bakardı. Ana katı ben yiyeyim dedi. Ben de bunu bakayım malına dedi. Yardımcı olayım dedi. Ben utanayım, katık salayım bana, sütler salayım dedi. Yağ salayım dedi. Aşağı indim mallara bakardı. Yemlerdi sular. Bu görev benim ana dedi. Ben bakacağım bu dedi. Sen yorulayım dedi. Diyelim kuzum. Çok zor oğlum ya. Allah'ım kimseye göstermez.
Oğlumla aramız mesela aramız çok şeydi ya mesela iyiydi. Hafta sonları gelirdi böyle. Şehirden köye gelirdi. Orada konuşurduk, sohbet ederdik. Akşam geri şeye dönerdim, şehre dönerdim. Şimdi bizi şöyle mesela depremi mesela şeyi görmediğimiz için yani şu anda yaşlı gibi hissediyoruz yani.
Abo, abo, didan oldu kafam. Ortalık nasıl oldu ortalık? Kıyamet koptu ya yani. Çok zor. Kolay olur mu yavrunu görmeyesin? Perişanla büyüttüm. Perişanla büyüttük yavrularımızı. Yazılara gide gide yavrumuna. Çok sevilirdi ya, insanıydı böyle nasıldı ne bileyim. Hemen getirirdi babasını alırdı öteberi. Babam öteberi aldı bana dedi. Ben ancak babanı alayım oğlum, bana hiç almayın dedim. Ana dedi hasta ya babamı dedi, ondan alayım kız dedi. Yavrum öyle dedi. Evet, dahasını duyduk dedim ki ne yavrum çok iyiydi yani, doymadık. Beş evladım var, bu daha başkaydı, bir fazlaydı yani. Çok sevdim. Ali dedikçe ne bileyim, Allah'ım ötekileri korusun, kurban olduğum. Öteki yavrularımı korusun. Bir ham hamızam var, gelinim var Allah'a şükür. Allah'ım olmayanlara versin. Yavrum var başka Allah'a şükür. Torunum var. Kızlarım var üç tane. Allah'ım herkesleri korusun, bizim yavrularımızı da korusun inşallah. Cennetlik olur, şehitlik olur yavrum. Duamız o kendilerim için oğlum.
Aynı geleci geleci durayım, yollara derim. Kalktım mı yollara bakayım Ali geliydiğini. Yok. Elimden pırttı, uçtu gitti. Uçtu Ali'cağızım, uçtu yavrum. Aman ortak oğlum işte. Başa gelen çekilir. Allah'ım sabır versin. Dayanma gücü versin. Ha. Kocacığım da hasta oldu oradan gelişi. Ameliyat oldu. Anacığım vardı, anamla gitti. Anam destek çıktı. Kızım başka evladın var, kızım başka evladın var dedi anacığım. Allah razı olsun anamdan. Bacılarım destek çıktı bana. Hep geldi yani yanımda durdular bacılarım, kardeşlerim. Allah'ım razı olsun. Yani, ha, enişteler baktı, herkes baktı Allah'a şükür.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Kayınlarım baktı, Allah'ım razı olsun. Herkes de. Ne diyeyim ki ne oğlum böyle işte.
Tekrar başınız sağ olsun.
Günde işte şey gibi ruh gibi duruyor yani böyle yaşayık ama nasıl yaşayık? Yaşamaya kul atma çok yani. Üzülük yani, kündüzülük. Gözümüzün önünde yavrularımız işte böyle dayanık. Ne olacak yine?
Zor ablam, zor.
Zor, kolay değil. Gelici sanayım, mezarlar vardı, artık yüreğim soğuyor. Ali'nin yanına varayım, artık orada oturayım. Konuşayım orada. Bilmeyeyim oğlum. Kurban olayım Allah'a. Küçük kıyamet, küçük kıyamet. Küçük kıyamet kopuyor. Evlat unutulur mu? Abo. Evlat. Evlat oyun olur mu? Kurban oldum, evlat başka. Şimdi üzülün yani. Her namazda üzülün yani. Dua yapayım. Bunu mu diracıydı dua yaparken. Ali dedim mi? Hılık hılık su ay burnu şeyden. Zor yani, kolay değil. Allah'ım düşmanlara da vermesin böyle depremini. Allah'ım herkese şifa versin, yardım eylesin. Deprem altında kalanlara, herkeslere dua yapayım.
Sevgili izleyenler, altı Şubat programımızın bu haftaki bölümünü Önsen mahallemizde gerçekleştirdik. Yaşanılan büyük felakette evladını ve gelinini kaybeden Ahmet abimiz ve Elif ablamızın misafiri olduk. Yaşadıkları o zorlu süreci bizzat kendilerinden dinledik. Yaşanılan felakette hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Haftaya farklı bir bölümde görüşmek dileğiyle diyor. İyi haftalar diliyoruz.